Girişte güvenlik bana Müslüman mısın diyor. Müslümanız oğlum. Bir zamanlar İngiltere sömürgesinde kaldığı için bu çay da onlara İngilizlerden bir adet olarak kalmış. Çok güzel görünüyor. Böyle kapılara bayılıyorum. Şuradaki avize dünyanın en büyük avizelerinden biri. yirmi dört karat Swarovski taşlarıyla kaplanmış. Tam sekiz buçuk ton ağırlığında.
E noi guardiamo per terra?
Sevdim. Otelime geldim. Tandır ekmeğimi aldım. Üzerine domatesimi doğrayacağım, biberleri doğrayacağım ve peynirimi. Yiyelim. Önce domatesimizi doğrayalım. Aylardır peynir yemedim. Peynir. Peynir ve tandır ekmeği. Sevdim. Halis mulis umman peyniri. Oy. Bu kadar kalıp yeter herhalde ya. Yeter mi? Keselim. Bu bazuka gibi oldu be. Yiyelim. Kendime geldim ya. Kalan malzemeleri dolaba koydum. Herkese günaydın. Manzaramız böyle. Sabah saat yedi. Yollar bomboş. Otelimden çıktım. Yakınımızda bir tane büyük cami var. Google'dan orayı çok methetmişler. Oraya doğru gidiyorum. Saat on bire kadar turistlere açıkmış. Sabah saat sekiz. Fazla insan yok. Yollara bakın ne kadar geniş.
Umman'da musluk suları içilmiyor. Böyle sebiller var. Bunlar da zaten aynı musluk suyu tadında. Sadece küçük bir filtre var burada. Kim bilir ne zaman değiştirilmiş. Ben şu sebil sulardan birkaç kere içtim. Tadı hiç iyi değildi. Burada beş litrelik suyun fiyatı sıfır nokta kırk riyat. Ne riyatı be? Riyat Mekke'nin başkenti değil mi? sıfır nokta dört riyal yapıyor. sıfır nokta dört riyal da bizim kırk liramıza denk geliyor. Bu yerdeki tabelalar ne? Ha, park yasaktır. Şehrin tam ortasında devasa bir tane IKEA mağazası var. Şehre bakın. Bildiğiniz çöl. Şu karşıdaki tepeler tozdan görünmüyor. Camimiz şurada. Gidelim. Camiye geldik. Caminin ismi Muhammed Al Amen Camisi. Açıksa içine girelim. Cami cuma günü kapalıymış. Ve ben de bir Müslüman gibi giyinmemişim. Cıbıldak giyinmişim. Ya bunu ben elli kere söyledim. Dinimizce kollar açık ve diz altı pantolonla insan namaz kılabilir. İnsanlar Mekke'ye gittikleri zaman zaten her tarafları açık namaz kılıyorlar. İslamiyet bazı ülkelere, İslamiyet bazı ülkelerde kuralları değişiyor herhalde. Yani şu anda benim bu giyinişimle namaz da kılabiliriz. Dinimize göre göbeğin görünmediği sürece camiye de girersin, namaz da kılarsın, Kabe'ye de gidersin. Ama gel de bunları anlat. Şeriatla, burası şeriatla yönetilen bir ülke. Ama isteyen herkes istediği gibi giyinebiliyor. Mesela birçok açık kadın var. Ama bu kadınlar yerli kadınlar değil. Bunlar yurt dışından gelme kadınlar. Özellikle burada çalışıyorlar. Umman'da ben Ummanların çalıştığını görmedim. Çalışanların birçoğu ya Hindistanlı, ya Pakistanlı ya da Bangladeşli. Ve bir şey daha dikkatimi çekti. Bu ülkede sivrisinek yok. Geldiğim günden beri tek bir sivrisinek bile görmedim. Gerçekten bu ilginç. Geçen yıldan üstümde bayağı bir Mısır parası kalmıştı. Bunu da Umman'da bozacağım artık. Geçen yıl Mısır'dayken bu yedi yüz Mısır parası bizim yedi yüz liramıza denk geliyordu. Şimdi ise beş yüz yirmi liraya denk geliyor. Bozacağım artık, ne yapayım? Bir yıldır Mısır parası çantamdaydı. yedi yüz liralık Mısır parasını dört yüz liraya bozdum. Tabii çantamda değer mi kazanacak bir yılda? <laughs> Böyle bir restoranta geldim. Chicken masala. Bakalım ne gelecek. Bizim ayranımıza benzer bir şey getirdiler.
Bu tadı Hindistan'dan hatırlıyorum. İki tane daha ekmek söyledim. Ekmeğin tanesi beş lira. Bence çok iyi. Yemeği bitirdim. Bir tane de kahve söyledim. Bunların toplam fiyatı yüz otuz liramıza denk geliyor. Hatırlarsanız geçen bu sütlü çaylardan bahsetmiştim. Bunların aynısından Hindistan'da da var. Hindistan bir zamanlar İngiltere sömürgesinde kaldığı için bu çay da onlara İngilizlerden bir adet olarak kalmış. Aynı çayı Umman'da içerken acaba İngilizler buradan da mı geçti diye düşündüm. Haklıymış. Zamanında buradan da geçmiştir. Bu çay da onlardan bir adet olarak kalmış burada. Otelden arkadaşlarla birleştik. Bir taksi tutup birkaç tane cami var, onları göreceğiz. Burada bir tane cami var. Caminin ismi Kabus Cami. İlk önce oraya gideceğiz. Kabus aslında buranın eski kralının ismiymiş. Değişik bir isim. How are you bro? What's your name?
My name is Sultan, Muhammad Sultan. My name is Arbaz.
चल रहा है ब्लॉग में आ रहा है। Hi, how are you?
Thank you bro.
Myself Mohammad Imran.
Arabamız geldi. Bu Taslim uygulamasından Umman'ın en ucuz taksilerini çağırabilirsiniz.
You don't know?
Şu anda caminin içindeyiz. Çantalarımızı buraya bırakın söylediler. Hiçbir güvenlik önlemi yok. Bilmiyorum. Herkes çantasını buraya bıraktı. Şimdi içeriye gireceğiz. İlginç. Umarım kimse çantayı uçurmaz. Çok güzel görünüyor. Bu cami tam kırk bin metrekare üzerine inşa edilmiş. Caminin pek bir fazla tarihi yok. bin dokuz yüz doksan üç yılında tamamlanmış. Avlusu böyle. Ayakkabıları şuraya bırakacağız. Şu kapıdaki işlemelere bakın. Bana biraz sade gibi göründü.
<laughs> Çok çok güzel görünüyor gerçekten. Sevdim. Böyle kapılara bayılıyorum. Bu ne ihtişam. Bu ne ihtişam. Şuradaki avize dünyanın en büyük avizelerinden biri. Yerden elli metre yükseklikte ve yirmi dört karat Swarovski taşlarıyla kaplanmış. Tam sekiz buçuk ton ağırlığında. Caminin içinde yedi bin beş yüz kişi namaz kılıyor. Dışarıya da hesapladığımız zaman kırk bin kişi bu camide namaz kılabiliyor. Caminin içinde yekpare bir halı var. Tam bir milyon yedi yüz bin düğümlü ve yirmi bir ton ağırlığında bu halının tek parça olduğuna inanmak gerçekten güç. Peki bu kolonları nasıl yapmışlar? Kolonun ortasını kesmişler mi halıdan? İnanılmaz. Bu halının aylar süren dokuması için İran'dan dört yüz tane kadın ve on beş tane teknik uzman getirtilmiş.
Ah, l'ho messi a terra? Sì, sì. Sì, guarda, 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 guarda leggermente giù, metti la macchina a terra.
Ma noi guardiamo per terra?
Sì, adesso vi spiego quando arrivo.
Per prendere il lampadario.
Oder an der Uni ist und die anderen sagen, das geht mal gar nicht weh.
Şurada da caminin şadırvanı var.
Bu camide toplamda beş tane minare bulunuyor ve bunlar İslam'ın beş şartını temsil ediyor. Umman'ın bütün şehirlerinde bir tane Sultan Kabus Camisi bulunuyor. Kabus da söylediğim gibi eski sultanın ismiymiş. Çantam tam da bıraktığım yerde. İlginç. İlk önce bayağı bir yadırgadım. Gidelim. Şimdi başka bir camiye gidiyoruz. Caminin ismi Muhammed Amen. Dört kişiyiz ve araba parasını da paylaştırıyoruz. Böyle daha iyi. Girişte güvenlik bana Müslüman mısın diyor. Müslümanız oğlum. Müslüman değilsek ne işimiz var camide? Görüntüye bakın. Muhteşem. Renklerin uyumuna bakın. Sevdim. İnsan bakınca insanın içi açılıyor. Soğuk suyumuz da var, daha ne olsun. Daha ne olsun. Evet, ayakkabıları çıkarın. Tabii ki çıkartacağız. Tamam. Ayakkabıları buraya koyduk. Ne güzel görünüyor. Muhteşem. Girelim. Şu an içeride benden başka kimse yok. Şu avizelerin büyüklüğüne bakın. Acaba burada ses yankı yapar mı? Bir alkış yapalım. Evet, biraz yankı var. Mermerler bayağı bir göz alıcı. Caminin ortasında iki tane sütun var. Ve üç tane de kubbesi var. Şurası mihrap.
Allahu Allah, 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 Allahu Allah. Kapıya bak. Neredeyse yirmi metre yüksekliğinde. Arkadaşlar, caminin pek bir tarihi yok. iki bin sekiz yılında başlanmış, on dört yılında tamamlanmış. Bu camide İran, İtalya, Almanya, Avusturya, Hindistan ve İngiltere'den tasarımcılar gelmiş. Camide toplam iki bin kişi namaz kılabiliyor ve yirmi bin üç yüz metrekarelik bir alana inşa edilmiş. Umman'a geldiğiniz zaman Tasnim uygulamasını kullanın.
घुमा घुमा के लेके जाता हूँ। घुमा घुमाने की बात नहीं है,
Çünkü buradaki taksiler gerçekten çok ucuz. Örneğin dört kilometre uzaklıktaki cami için yüz lira ödedik. Bence gayet iyi. Umman sıcaklık konusunda beni şaşırttı. Çünkü gölgeye geldiğiniz zaman üşüyorsunuz. Güneşe çıktığınız zaman yanıyorsunuz. Bugünkü kahvaltımız yağlı ekmek ve patatesli börek. Bunların toplam fiyatı otuz lira. Ve yanında Hindistan çayımız. Şu an Umman'ın Muscat şehrindeyim. Umman Muscat'ta yemekler ve oteller çok ucuz. Örneğin Muscat'ta yüz liraya otelde kalabilirsiniz. Ama diğer şehirlerde bin liradan aşağı otelde kalamazsınız. Böyle büyük bir fark var. Sütlü çayları gerçekten güzel. Türkiye'de neden hiç aklıma gelmedi siyah çayın içine süt karıştırmak? Sizin yerinizde olsam bir gün bunu denerdim. Peynirin kilosu yüz yirmi lira.
भाई वो आपके पास बिल है ना, ट्वेंटी वन का बिल लेके सामान जो लेके आया बिल है।
Bence gayet iyi. Şöyle bir yarım kilo aldım. Hasret kaldık peynire. Böyle bir berber salonuna geldim. Beni böyle poşetlediler. Burada tıraşın fiyatı bir riyal. O da bizim yüz liramıza denk geliyor. Tıraşımız olduk. Arkadaş bana yeni bir şekil yaptı. Nasıl olmuş? Bilmiyorum, belki böyle devam ederim. Yeni saç stilim nasıl? Yoksa eşek tıraşı mı oldu bilmiyorum ama. Ya zaten fiyatı yüz lira. yüz liralık tıraştan ne olur ki? Bangladeş'te yirmi yedi liraydı. yirmi yedi lira olduğu için bahşiş verebiliyordum.